Merhaba sevgili arkadaşlar, Aydın Didim Altınkum'dayız. Bir villa tanıtımı yapacağız. Fiyatı iki milyon dört yüz seksen bin T L. Denize bin iki yüz bin üç yüz metre yakınlıkta. Daha önce size sunmuştuk. Bunların arkası tamamen kamufle edilmiş. Her birinin kendine ait özel havuzu var. Bunların her birinin arsası kendine aittir. Yani bir arsa içine bir ev yapılmamış. Arsalar bitişik nizam olduğu için her biri bir arsa içine yapılmış. Yani işçiliğine bakıyorum, Didim standartlarının üstünde. Gelirseniz üç, beş, on, yirmi yer baktıktan sonra siz de bana hak vereceksiniz. Bu arkadaş azimli, e, işini böyle farkındalık yaratmak isteyen bir arkadaş. Bu evleri görmeden karar vermeyin. Biz de size rehberlik yapacağız. Sağda solda ne varsa göstereceğiz. Bunlarla ilgili son karar sizin olur. Eğer ki haliniz vaktiniz yerindeyse, böyle bir ev arayışınız varsa, başım ağrımasın, tapusundan, iskanından, e, yarın öbür gün yağmur yağar, çatım su almasın, duvarım bilmem nemlenmesin derseniz bu evlere bakın derim arkadaşlar. Bakın derim. Her birinin fiyatı dediğim gibi iki milyon dört yüz seksen bin T L. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi aşağı iniyoruz. Evlerimizi detaylı olarak size sunmaya çalışacağız. Şimdi gel. Gel Ejder. Arkadaşlar şimdi kapımızı açtık. Evin bahçesini, kapısını açtık. Eve doğru gidiyoruz. Bahçemiz bu. Burada salonla mutfak var. Önünde bir teras oluşturulmuş. Terasın önünde de bir yeşil alan var. Sevgili arkadaşlar, Ejder ben söyleyince bana paralel gitsin senin kameran. Burası salonla mutfak. Önünde bir teras ve terasın önünde bir yeşil alan var. Kapı da güzel yapılmış. bir, iki, üç. Böyle iki taraftan merdiveni var, böyle L yapmışlar. Buradan üç basamakla terasımıza çıkıyoruz. Çelik kapımız da burada. Bu mermerler, travertenler yapılmış ve buradan havuzumuza doğru gidiyoruz. Evet, havuzumuza doğru gidiyoruz. Bu limon ağaçları da yapılmış. Böyle salsa dansı gibi böyle bir de bahçıvan, bahçeci iyi yapmış. Değerli arkadaşlar, geldik havuz başına. Şimdi bazen ne oluyor? Bazen ben siz değerli takipçilerden şunu görüyorum. Diyorlar ki evin etrafı kapalı değil. Hani bunlar muhafazakar mı yoksa işte başka bir şey mi diyorlar ama haklılar. İşte bu havuz tam sizi saklıyor. Yani tam sizi saklar vermez hele canım. Dağlara gel dağlara şarkısı aklıma geldi. Sevgili arkadaşlar, evimiz bu. İşte havuzun etrafı da komple böyle kamufle edilmiş. Burada havuzunuzda mı yüzersiniz? Güneşleniyor musunuz? Ne yapıyorsanız bu yapay çimlerle üstünü de böyle daha iki metre, iki buçuk metreye gitmiş. Akıllı evdir. Malzemeleri de Yani hani Didim'de çok güzel şeyler var. Didim'i eleştirme anlamında değil. Ama İstanbul büyük şehir. İstanbul'da daha çok seçenek olduğu için bu beyefendi, bu Süleyman abim, evet daha önce demişti böyle Aşık Veysel kokuyor dediğim değerli abim, toprağım, hemşerim malzemeleri oradan getirmiş. Kendisi de e, birçok yani kamu adına, toplum adına hizmetleri olmuş bir insandır. Kameralarımız da burada. Şurada iki tane kamera var. Bunlar nereye gözetliyor bilmiyorum. Ve bu mutfak kapısından, mutfak kapısından havuza geliniyor. Burada işte hani yersiniz, içersiniz, zaman geçirirsiniz. Ee, bu günler az gelir. Özellikle kalabalık aileler, aile bağları güçlü olan insanlar buralarda e, işte yazın tatillerini yapınca bir araya gelip böyle geniş bir alan var. Burada da zaman geçirecekler. Burada da işte bir şey mi yaparsın, mangal mı ne? Burada el yıka, havuza gir falan. Sevgili arkadaşlar bu e, enerji kimlik belgesi zorunludur biliyorsunuz. Elektrik mühendislerin tek elindedir. E K G B bilmem ne. E, o prosedür gereği bütün hepsi var. Ancak bu arkadaş bu astarı atmadan önce bir ilaç sürüyor. Sonra bir astar atıyor. üç beş evreden geçiyor. Yani herkes bunun gibi yapmıyor. Onu da söyleyeyim. Değerli arkadaşlar ve geldik, geldik, geldik. Bunlar, bunlar sert mantolamalar. Şimdi bu söve ya, mantolama söve, köpüktür bunlar. Ama bunların makinesi var. Biri alır böyle hemen yapar, bu görseli verir. Biri de biraz daha sağlam yapar. Bu en birinci olan mantolamalardandır. Bunlar başka bir şey. Bu mantolama değil. Burada da salon içinde Fransız balkon var ya, Fransız balkon dediğimiz için hani burayı bir al, hava aç, tek cam yapmış. Çoluk çocuk düşmez. Onu da öyle yapmış ve gelelim, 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 gelelim. Geldik evimize. Bindik bir kıyamete. Evet, merhaba ev dedik. Salonla mutfağımız bir arada. Kıyafetini kontrol et. Geçen yıl biraz kilo almıştım. Şimdi elbiselerim bana olmaya başladı. Değerli arkadaşlar işte spotlar, e, dizaynı gördüğünüz gibi uyumlu olmuş. Yani bu bu böyle bakır renkler burada var, orada var, burada var, burada var. Bunlar alçı falan değil bu renkler. Bu, bu böyle metal menşeli. Bunlar metal menşeli, alçı falan değil. Burada T V ünitesi için bunu da hazır yapmış. Alçıyla falan uğraşmamış. Çünkü alçılar bazen sıkıcı oluyor, bazen kırılıyor falan. Bu bilmiyorum, bu arkadaş, bu beyefendi böyle daha yaratıcı olmaya çalışmış. Ve oradan salonu bir daha vuralım. Ha, burada aynayı göster. Arkadaşlar bu bir dekor oluşturmuş. Bu aynadır. Yani bu açmalı falan değildir. Bu ayna ellerimde kirletmesin Süleyman abinin evini, camını, aynasını. Buraya geçersen evet.
Sevgili arkadaşlar, peki diyelim ki bu evi aldık. Tamam, alıyoruz. Eşya nereye döşeniyor? Televizyon orada. E, bir tane berjer, bir tane berjer burada, bir tane burada. Evet. Şimdi çelik kapımız burada. Burada da bir şey atılır ama sürgülü kapı var burada. Tabi böyle arada biraz bir şey olur. Ya oturma dizaynında sıkıntı yok. Tabi en iyi dizaynı siz yaparsınız. Burada da bu dolaplar falan yapılmış. Bu vestiyer mi diyebiliriz? Bunun adına başka ne diyebiliriz? Bunlar böyle terekler, raflar yapmışlar. Ve döndük mutfağımıza. Mutfakta salona göre daha zengin. Mutfağımız da bu. Dediğim gibi yaratıcı bir arkadaş. Bugün bu abinin iki tane evini de verdik. Ee, yani bina iki yıl önce yapıldı. Hiçbir yerinde deforme, işte şu oldu bu oldu, hiçbir şey yok. Garantili evlerdir. Evlerin şekli şemali bu. Denize bin iki yüz bin üç yüz metre yakınlıkta. Mutfak dolapları görüyorsunuz. Yine kurplar hepsi bakır. Evet. Mutfağı da tesvirledik. Ee, ve burada ne var? Burada görsel iyi olsun diye burada da bir şeyler oluşturmaya çalışmışlar. İnsana göze hoş gelen bir şey. Burada da bir şeyler yapmışlar. Tabii bunlar biraz daha e, ışıklar da var. Işıklar olunca değişik bir kombinasyon oluyor. Ve burada zemin katta genelde birçok kişi yapıyor. Bir V C yaparlar. Burada aynı zamanda duş yeri var. Duşun gideri var. Burada da bir banyomuz var. Evet arkadaşlar, banyomuzu da gösterdik. Burada L bir ayna var. Bu aynanın belki yeni gelişen daha modern isimleri var. Ama biz ayna diyoruz. Salonu gösterdik değil mi? Salonu gösterdik. Salonda ne var? Bir tane kapı orada, biri burada. Şimdi bu çelik kapı, orası sürgülü kapı. Buraya bir kanepe falan atarsanız tam duvara, çünkü bir kapı oraya yapmış, bir kapı oraya. İnsana ferahlık istiyor ya. Hani bu oturma düzeyini kanepe atayım, böyle uzanayım, T V izleyeyim. Yani o zaman kapının birini, kapının birini arada bir on santim falan yapar, e, bırakma kaydıyla bir koltuk falan bırakılınca o sürgülü kapıların birini kullanmamanız lazım. Ve kullanışlı, metrekaresi iyi. İşin en güzel tarafı da en güzel tarafı da nedir? Müstakil evlerdir. Yani bir arsa içinde tek evdir. Yani ikiz ev gibi duruyorsa da arsalar bitişik nizam olduğu için e, bitişik nizam bir arsa içinde müstakil evlerdir. Burası ne? Burası da sevgili arkadaşlar, burası da zemin üstü birinci katın koridoru. Ve oda bir dedik, oda bir. Akıllı evlerdir. Evinizi e, telefonunuza indireceğiniz uygulamayla dışarıdan İzmir'de, İstanbul'da, yurt içinde, yurt dışında idare edebilirsiniz. Oda bir.
Bu oda bir. Ve döndük. İkinci odamız bu. İkinci odamız da bu. Yani bu bey büyük şehirlerde de büyük gökdelenler yapan bir arkadaş. Tasarıyı kendisi yapıyor. Sonra bizim mimar mühendislerle tekrar istişare yapıyor. Öyle yol alıyor. Ben de hani girip çıkmadığım ev kalmıyor. Baktığım zaman bir farkındalık görüyorum. Yani siz de gelip gördüğünüz zaman görürsünüz. Beyefendi mülayim, yani hesap kitabını bilen bir insan, size, bize e, faydalı olan bir insandır. Evet, geldik ikinci banyoya. Bir insan kendinden utanırsa faydalı olur. Yani iffetli bir adam. Evini de ona göre yapmış. Dolayısıyla bir insanda iffet olduğu zaman, vicdan olduğu zaman o insandan korkulmaz. Bu da ikinci banyo. Burayı da arz ettik. Ve merdiven kovamız da burası. Merdiven kovası da işte gördüğünüz gibi zengin, güzel granitlerle yapılmış. Hesap, kitap, etüt etmek size kalmış bir şey. Türkiye'de kalıyorsanız banka kredileri yüksektir. Dışarıda hani kredi kullanırsanız iyi olur. Varsa kredi notunuz. Ama ille ben bu evi alacağım, böyle <clears throat> efendim pahalı olmuş, şu olmuş, böyle sahip tutmaya da değmiyor. Benden söylemesi takdir sizindir. Çünkü ben bazen bakıyorum, yani biri bir ev alacak diye alamıyor olabilir. Çok strese giriyor. Çok böyle hani bazen böyle aykırı yorumlar yapar. Evet arkadaşlar, gel bu odayı da gösterelim. Dördüncü odayı göster, sonra koridoru. Bu da dördüncü odamız. Denize yakın dediğim gibi. Ama ben bazen Miras yedi destanında diyorum ya, Miras yedi destanında ne diyor? Adam biri gurbete geliyor, e, gurbete gidiyor, dönünce bakıyor ki hiçbir şey eskisi gibi değil. Eşeği çalınmış, bir şeyler olmuş, devir, takım, insanlar hepsi değişmiş. E, Diyor ki köy kadısı kambur felek. Köyün kadısı kambur felek var ya, felek nene. Felek nene nerede diyor, köy kadısı kambur felek nice oldu. Şimdi üç beş yıl, iki yıl önce eğer buralara, konut piyasasına hakim değilsin, işte kambur felek Miras yedi destanındaki işte kadı anneyi anımsattı bana. Yani hiçbir şey eskisi gibi değil. Siz de köy kadısına kambur felek nene bu ne oldu derseniz yani diyebilirsiniz. Çünkü hiçbir şey eskisi gibi değil sevgili arkadaşlar. Evet, köy kadısı kambur felek nice oldu? Eskisi gibi değil. Paranız el veriyorsa alırsınız. Yoksa dünyanın sonu değil. Evin var, yattın var, bilmem neyin var. İnsan onunla bir yere gelmez. Şimdi bize işte eskiden müfredatta Nasrettin Hoca ye kürküm ye Diyordular ya, yani sanki çok zengin olmak, ye kürküm ye orada bir şey, biz de okuyorduk. Halbuki ye kürküm ye ile öyle bende o yok. Yani öyle kürklü mürklü insanlarla bizim işimiz yok. Müfredat o zaman onu yazıyordu. Biz de öyle yapıyorduk. Ama ilgisi yok. Şu anda kendini bilen bir insan insanlığa daha çok değer verir. Evi aldık almadık diye ye kürküm ye ile hiçbir alakası yok. Dolayısıyla bazı mütevazi yürekli insanlar var. Onlar baş göz üstüne. Bazısında çok para var, hiç kabul görmez. Sadece kendi parasıyla kardeş olur. Bazısı da belki yiyecek ekmeği yok ama herkes de kardeş olur. Bu da böyle arkadaşlar. Bu üçüncü banyomuz. Yüzünü bir daha buraya çevir. Yüzün bende çevirme Dilber. Evet. Sevgili Ejder, düşün içine gir, burayı da göster. Bu da Hilton dolaplarımız değerli arkadaşlar. Ve buradan çıktık. Bu tabloyu da güzel yapmışlar ve döndük terasımıza. Terasımıza. Terasımız da burası. Sevgili arkadaşlar, teras da burası. Terasımız da böyle. Terasımız da böyle. Üstüne şapka, tenten bir şeyler yapılır. Av, ek, ev akıllı evdir. İşte panjurları var, depoları var, storage'ler var. Burayı da arz etmiş olduk. Değerli arkadaşlar, evimiz güzeldir. İsterim ki en güzeli sizin olsun. Dediğim gibi yani adamın çok parası var. Yok çok diksiyonu bilmem ne. İnsan kalbi bize lazım. Ben de o yüzden benim dilimden anlayan çok entelektüel değerli insanlar da var. Böyle yazar gibi insanlar var. Tuğgeneraller var. Doçentler var. O değerli büyüklerimizin ellerinden öperim. Yani bana sahip çıkıyorlar, takip ediyorlar, espri yapıyorlar. Onlar da bana güç veriyorlar. Çoluk çocuğuma ekmek götürüyor. Ben onların o nacizane yaklaşımlarından bana cesaret vermek istediklerini biliyorum. Diyor ki bu, bu arkadaş böyle yoluna devam etsin. Çünkü diyorlar çalışsın, biz iyi şeyler söyleyelim ki ekmek kazansın. Ben onu da anlıyorum. Ama o diğer bazen hani benim gibi bazı arkadaşlar var. Benim yirmi yıl önceki halim gibi. Onlar da zamanla kendi geliştirirler. Haddim değil. Durum bu arkadaşlar. Bu ev iki milyon dört yüz seksen bin T L satılıktır. Gelir bakarsınız. Benim de gücüm sizden yana. Beraber Süleyman abiye gideceğiz. Böyle indirip kaldıracağız. Bir yerde mutabık olacağız. Saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.